Yepyeni bir rehberden herkese selamlar. Tam çözüm öncesinde başlangıcınız için başvuracağınız iyi bir kaynak oluşturma açısından oyun başında toplayabileceğiniz haritalar gibi, Scadutree Fragment'lar gibi ve silahlar gibi konularda yardımcı olmak için buradayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz oyundaki gelişme itemları olan Revered Ash Spirit ve Scadutree Fragment. Ana oyundan farklı olarak Elden Ring'in Shadow of the Erdtree DLC'sinde gelişmenin farklı bir yolu var. Ve bu gelişmenin en sonunda ben 16. seviyeye ulaştım oyunu bitirdiğimde. Oyunun normal haritasındaki karakterle arasındaki fark inanılmaz yüksek oluyor. Oyundaki bosslara karşı, oyundaki düşmanlara karşı istediğiniz kadar level kasın, bu DLC'nin gelişme mantığı, karakteri ilerletme mantığı birazcık farklı. Ve oyun başında en azından biraz rahat edebilmek için, ilk bossları alt edebilmek için çok kolay alabileceğiniz bazı Scadutree Fragment'lar var. Ben de sizlere bunları göstereceğim. Bu Scadutree Fragment dediğimiz eşya tıpkı Golden Seed gibi işliyor. Nasıl işlediğini de sizlere göstereceğim şimdi. İlk olarak Graveside Plain, yani oyundaki ilk Bonfire'dayız. Bonfire dedim. Ay, Dark Souls beni andı. İlk olarak şurada gördüğümüz bir adet kilise var. O kiliseye doğru ilerleyelim. Yol gördüğünüz üzere gayet basit. Nasıl işlediğini de hızlı bir şekilde size gösterebileceğim ayrıca. Ana yolu tercih etmezseniz düşmanlarla çok fazla kapışmanıza gerek kalmıyor. Yolun üzerinde çok fazla pusu var. Onu da söylemiş olayım. Sacred Tear'ları, Golden Seed'leri topladığımız gibi böyle kiliselerden, bazı özel düşmanlardan bol bol Scadutree Fragment düşebiliyor. Bu uyuyan dayıları da şey yaptıktan sonra bakın. Burada kafası kesilmiş bir Marika heykeli var. Pick up diyoruz ve ilk Scadutree Fragment'ımızı alıyoruz. Oo, burada da bir köpüş varmış. Neyse, bize saldırmıyor. Graveside Plain'e geri dönelim. Burada sistemin nasıl işlediğini size çok iyi göstereceğim. Çünkü oyundaki hard cap sınırları gibi çok önemli seviye sınırları olduğu için karakterinizi istediğiniz kadar geliştirmeye çalışın. Potansiyeli sadece belli bir noktaya kadar çıkabilir ama bu yeni gelişim sistemi sayesinde sadece DLC haritasında karakterinizi sınırların ötesine taşıyabiliyorsunuz. Şimdi baktığınızda Çok ufak hemen ben kendi kafamı da kaldıracağım buradan. Çünkü statları düzgün göstermek istiyorum. Şu anda hiçbir seviyemiz yok. 623 sağ el, 623 sol el. Onun dışında fiziksel hasar direncimiz gibi direnç noktalarımız, bunların hepsini gördüğünüz gibi sağ tarafta görüntüleyebiliyoruz. Şimdi Grace'e oturup yeni açılan Shadow Realm Blessing'e tıkladığımızda Scadutree Blessing'i artı 1'e çıkarttığımızı görebiliyoruz. Status'a bu kez geldiğimizde 654'e çıktı. Yani aradaki fark bir anda 24. Bunun için kim bilir kaç tane Dex puanı, STR puanı vermeniz lazım. Ama sadece bir Scadutree Fragment'la bile karakterin potansiyeli inanılmaz arttı. İlk Scadutree Fragment'ımızı aldık. İkincisi için şuraya tıklıyoruz. Üçüncüsü de burada bir yerde. 3 ve 4. alanlar olarak bunları gösteriyor da. Benim galiba şeylerim var, dur. Bir kez daha işaretleyelim. 1, 2. Tamam. Gayet kolay bir yolculuk. Etrafımızdaki düşmanlara dikkat ederek, çok fazla bulaşmayarak hızlıca en azından düşmanlarla kapışabilecek iyi bir seviyeye gelene kadar bu tarzda Scadutree Fragment'ların peşine düşeceğiz oyun başı için. Alan çok kolay bir şekilde bulunabildiğinden dümdüz ilerliyoruz. Bakın karşıda bir tane ağaç var. Ağacın altında da sarı bir şey parlıyor. Onlar Miquella Cross ve Miquella Cross'ları bulduğunuz her yerde, Miquella Cross'ları bulduğunuz her yerde Scadutree Fragment'ta bulabiliyorsunuz. Scadutree Fragment'lar bazı boss'lardan ödül olarak düşebiliyor. Bu şekilde oyun dünyasından toplanabiliyor. Bir de böyle kafasında böyle çömlek taşıyan bir düşman tipi var. Onlardan da düşebiliyor. Pick up diyoruz. İkinci Scadutree Fragment'ımızı alıyoruz. İkinci seviye için iki farklı Scadutree Fragment'a ihtiyacımız var. Onun için az önce işaretlediğimiz 2 numaralı alana doğru ilerliyoruz. Belli bir süre iki fragment yaparak hep seviye atlayacağız. Sonrasında da 3'e çıkacak bu seviye. 3 tane fragment'a ihtiyacınız olacak. Bakın bu Shadow düşmanların böyle kafasında pot olan versiyonları var. Onlardan gördüğünüzde, öldürdüğünüzde ya torrentle summonlar için ya da kendi karakteriniz için ilk seferinde fragment düşebiliyor. Farm yapılmıyor ama onu da söyleyeyim. Öyle farmlık bir olayı yok bu eşyanın. Yeni bir Grace'e geldik.
Buradan da Scadutree Fragment'ı alıyoruz. Şimdi yine karakterimize bir seviye daha kazandıracağız. En son baktığımızda 654 hasar vuruyorduk. Zaten iki silah da aynı olduğundan yukarıdakini şu anda görmeniz o kadar gerek yok. 654'e çıkmıştı bizim hasarımız ilk seviyede. İkincide ne olacak peki? Bir de bir dakika. Defansımıza da bakalım. Fiziksel defansımız da 20 34'e çıktı. İki tanesini kullanıyoruz ve Empowered diyoruz. Aradaki farka bakar mısınız? Defans neredeyse 40'a kadar çıktı. Hasarımız artık 700'lere yaklaştı. Böyle kafanıza göre STR'ye 60-70 vererek elde edebileceğiniz hasarlar değil. Kesinlikle bu progresyon sistemine ihtiyacınız var. Tabi bunları kullanmayıp challenge'da atayabilirsiniz kendinize. Öyle bir durum da var. Sonraki seviyeye ulaşabilmek için bu sefer Castle Front adlı burada görmüş olduğunuz Grace'e gideceğiz. Buradan bir tane Scadutree Fragment alacağız. Ardından kaleye girip oradan da bir tane alacağız. Şimdi kale önüne geldik. Şuradan biraz geriye doğru gidiyoruz. Ve burada bir tane daha Scadutree Fragment buluyoruz. Seviye atlayabilmek için biliyorsunuz iki taneye halen ihtiyacımız var. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Bakın sol taraftan. Şuraya doğru ilerleyeceğiz. Burada bir Miquella Cross daha var. Bu göz sizde görünmüyor olabilir. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Ben parçaları almadım zaten. Düşmanlara çok bulaşmadan, çok dalaşmadan, böyle ara yollardan giderek şuradaki bölgeye doğru gidiyoruz. Oldukça kısa mesafeler içerisinde oyunun hemen başında nereye baktığınızı biliyorsanız bol bol Scadutree Fragment toplayabiliyoruz. Şimdi son iki tanesini toplayacağız. Bir seviye daha verdikten sonra buradaki Scadutree Fragment'ı aldık. Şimdi iki tane daha birikmiş oldu. Karakterimizin seviyesini hemen 3'e çıkartalım. Stat dediğimizde burada katlanarak artıyor. Onu da söyleyeyim. Bakın 717'ye çıktı hasarımız. 600'lerde başladık. 717'lere kadar çıktı hasarımız. Ayrıca defansa baktığımızda bütün defans özelliklerimizin çok yüksek seviyelerde geliştiğini görebiliyoruz. Hepsine etki ediyor.
Bir sonraki Miquella Cross'a gideceğiz şimdi. O da burada. Buraya ulaşmak için Castle Ensis'te bir süre ilerlememiz gerekiyor. Şimdi göstereceğim son iki fragment için iki tane bölgeye girmemiz gerekiyor. Açık dünyada bulamıyoruz. Hiçbir düşmanı ama sataşmadan etmeden rahatlıkla o bölgelere ulaşabiliyorsunuz. Ama diyorsanız ki hiçbir bölgenin spoilerını yemek istemiyorum, bu kısmı atlayarak kendiniz keşfedip bulabilirsiniz. Burada hızlıca Grace'e doğru koşacağız. Çünkü burada boss gibi bir düşman da var. Fazla hevesli çıktı. Peşime takılmasa ben dokunmayacaktım ona. Şimdi buraya geliyoruz ve Scadutree Fragment'ı alıyoruz. Bir sonraki fragment içinse kaleye girmemiz gerekiyor. Aynı zamanda oyundaki ilk Legacy Dungeon burası arkadaşlar. Biraz ilerledikten sonra rahatlıkla alabiliyoruz. Burada tatlı tatlı akreplerimiz var. Ben kimseye bulaşmayacağım. Dümdüz ilerlemeye devam. Belurat'a geldik. Şimdi oyunun ilk Legacy zindanındayız. Tek yapacağımız şey bir sonraki fragment'ı almak. Başka bir şeye dokunmayacağım. Başka bir eşyayı da almayacağım. Düşmanlarla uğraşıp uğraşmamak size kalmış. Zaten sonraki aşamalarda buraya geri döneceğiz. Şimdi ileride güçlü bir düşman var. Bu güçlü düşmana dikkat etmek gerekiyor.
Ben sağ taraftan. Hey hey. Şöyle tepelere mepelere çıkıp bunları atlatabilirsiniz. Güzel. Şimdi şurada örümceklerin olduğu bir oda var. Biz oraya gitmeyeceğiz. Örümcek akreplerin. Hiç bunlarla uğraşmadan şuradan çıkacağız. Ve şuradan aşağıya atlayacağız. Allah! Sakin. Ne biçim atlıyorsun öyle? Buradaki düşman kalabalık bir grup olsa da rahatlıkla buraya ulaşabiliyorsunuz. Akrepler hala peşimde bu arada. Sonrasında da bu bölgeyi halledebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda bulduğumuz Scadutree Fragment'lar sayesinde karakterimizin seviyesini daha oyunun en başında 3. 4. seviyelere çıkartabiliyoruz. Böylelikle oyun başında gerçekten sizi çok zorlayacak alanlarda bir nebze olsun rahatlama imkanınız oluşuyor. Karşılaştırma için yine status diyoruz. 717 hasar puanımız var. Hemen bakalım. Sizler için bu rehberde anlattığım son Scadutree Fragment'tan sonra 748 hasara çık. Oo. 4. seviyeye çıkarttığımızda statlarımızı görüyorsunuz. Arada çok ciddi bir fark var. Önemli bir hatırlatma yapayım. Ana haritaya geçtik. Karakterimiz başlangıç statlarına geri döndü. <laughs> Ya başlangıç dediğim DLC'ye girmeden önceki statlarda. DLC ekstradan zor olduğu için oyunculara seviye atlamaları için ve oyunun zorluklarını alt edebilmeleri için böyle bir yol sunmuş From Software. Ama bu özellikler, yani bu stat artışları zaten sarı olarak ifade ediliyor karakterde. Sadece Shadow Realm'da geçerli. Oyunun kendisinde yine kendi statlarınızın seviyeleri ve bunların hasara ve defansa yansıması daha önemli. Haberiniz olsun. Elbette ki ben kullanmasam da oyundaki Summon adlı eşyalarımızın da DLC'de potansiyellerinin artabilmesi için River Ash Spirit adında yeni bir eşyaya ihtiyacınız var. Bu tıpkı önceki rehberde gösterdiğim Scadutree Fragment'lar gibi aynı şekilde Grace'e oturduğunuzda buradaki Shadow Realm Blessing bölümünde Revered Spirit Ash Blessing bölümünden yükseltilebiliyor. Oyun başı için birkaç tane çok kolay elde edebileceğiniz Revered Ash Spirit var. Onların nerede olduklarına bakalım ve onları alalım. İlk ve en kolay olanı şuradaki uçurumun hemen kenarısındaki Revered Ash Spirit. Ana Grace'ten yani Gravesite Plain'den başlıyoruz. Oyunun en başındayız. Şu anda daha doğrusu DLC'nin en başındayız. Dümdüz karşıya doğru gidiyoruz. Şurada bakın ileride bir tane şerefsiz var. Bu şerefsize pek görünmeyin. Eğer Scadutree fragmentlarınız yoksa canınızı oyun başında çok acıtabilir. Dümdüz haritanın bulunduğu alanı geçip karşıya atlayacağız. Hop, buraya geliyoruz. İlkini alıyoruz. Revered Ash Spirit. Gravesite Plain'e geri dönüyoruz. Ve ilk gelişimi yapıyoruz. Şimdi Revered Ash Spirit'in şöyle güzel bir özelliği var. Bu eşyanın açıklamasına da gelip baktığımızda sadece summonları değil aynı zamanda torrent'in de dayanıklılığını etkilediğini görüyoruz. Yani benim gibi düşmanlara karşı çok fazla summon çağırmayı sevmiyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda da torrent'in gelişebilmesi için yine bunlara ihtiyacınız var. Toplamamazlık etmeyin, önemli. Şimdi ilk seviyeye geldik. İkinci seviye için yine haritamızı açıyoruz. Bu sefer burada gördüğünüz ana zindan. Burada gördüğünüz zindan Belurat Tower Settlement bölgesinin hemen girişi var. Haritadaki yolumuz eğer ilk Site of Grace'ten gelecekseniz bu şekilde. Bakın buradaki ana yolu takip ediyorsunuz. Buraya geliyorsunuz ve Main Gate Cross'a ışınlanıyorsunuz. Sonrasında bu taş yolu çıkacağız. Hemen karşımızda Revered Ash Spirit olacak. İkinciyi alıyoruz. Hemen Main Gate Cross'a geliyoruz. Etraftaki akreplere çok bulaşmamaya çalışın. Seviye 2'ye geçmiş bulunduk. Seviye 3'te yapalım. Seviye 3'teyiz. Şimdi az önce iki tane Revered Ash Spirit aldığımız için rahatlıkla 3. seviyeye kadar Ash'leri çıkartabildik. Şimdi şuradaki köye geleceğiz. Bu köyden alacağız bir tane de.
Bunun için en yakın Grace buradaki Three Path Cross. Zaten bizim de şu gördüğünüz gibi yolumuzun üzerinde. Oraya geri geliyoruz ve içeri giriyoruz. Haritada işaretlediğimiz alan uzakta görünüyor. Oraya doğru ilerliyoruz. Bu taraf Castle Ensis'e çıktığı için bizim orayla bir işimiz yok. Etrafta bol bol shadow düşmanlar göreceksiniz. Onlara pek bulaşmamayı tercih ederek köye doğru ilerliyoruz. Yolun biraz dışından ilerlediğinizde genelde çok fazla belaya da bulaşmamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada bir adet daha Revered Ash Spirit aldık ama artık iki tane ile karakterimizi geliştirebildiğimiz için bir tane daha almamız gerekiyor. Oyunun hemen başında alabileceğimiz son Revered Ash Spirit içinse ana zindana gitmek yerine bakın bu yolu her seferinde gösteriyorum. Aklında olmayanlar olabilir. Bakın Three Path Cross, Main Gate Cross. Bu üç oyuna başladığımız yer burası. Yukarı çıkıyoruz Three Path Cross, ardından sol Main Gate Cross. Buradayız şu anda. Gideceğimiz yer de burası. Düşmanlara, bir şeylere hiç sataşmadan, etmeden, hiç kimseye bulaşmadan, hiç kimseyle kavga etmeden, hiç kimseye vurmadan barış içerisinde ilerlemeye devam ediyoruz. Ama köpekler bu barıştan pek de memnun olmuş gibi görünmüyor. Hiç uğraşmanıza gerek yok bu arada. Hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Yarasalar da varmış. Bir tane vuralım. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Buradaki Grace'e ulaştığımız anda hedefimize çok yakınız. Hazır gelmişken şu yarasaları sıfırlayalım. Güzel. Şimdi burada bol bol kanlı köpekler, kan düşmanları bir şeyler var. Onlara pek bulaşmıyoruz. Şöyle soldan soldan ilerleyip bu bölgede alabileceğimiz en kolay Revered Ash Spirit'lerden birini daha alıp bir önceki Cliffroad Terminus Grace'ine geri dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar Grace'e dokunuyoruz. Blessing diyoruz. İkisini de artı 4 yaptık. Hatta artı 5 yapabiliyor muyuz? Bir dakika. 2 tane mi 3 tane mi verdi o? Yok, yapamıyormuşuz. Tamam.
Ben fazladan Scadutree Fragment aldım da onlar oyunun ilerleyen aşamalarında geliyor arkadaşlar. O yüzden onları aktif hale getirmedim. Karakterimiz şu anda oyunun hemen başında hiçbir şeye bulaşmadan, hiçbir düşmana bulaşmadan rahatlıkla 4. seviye Scadutree Blessing ve 4. seviye Revered Spirit Ash Blessing'e almış bulunuyor. Böylelikle 150 level olan bu karakterimizin hem summonlarının istatistikleri, hem Torrent'in istatistikleri, hem de kendi istatistikleri çok yüksek seviyeye çıkmış oldu. 4. seviye oyunun başı için yeterli olsa da ilerleyen aşamalarda bunun çok üstüne çıkmanız gerekecek. 4. seviye buradaki düşmanlar için, buradaki düşmanlar için, Cellular Coast'taki düşmanlar için sizin için gayet yeterli olacaktır. Castle Ensis'te zorlanmayacaksınızdır. İlk zindanda zorlanmayacaksınızdır. Yani seviye olarak zorlanmayacaksınızdır ama sonraki bölümlerde zaten yine bunlardan bol bol kazanmaya devam ediyorsunuz. Sonrakileri tam çözüme bırakalım o zaman. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.